Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben niye giriş yaptım? Korkuyorum.
Ya az önceki az önceki şeyi kayda almalıydık bence ya. Çok...
Oğlum aşırı gülerlerdi. Ciddiyim çünkü.
O neydi öyle?
İlk defa oynuyoruz değil mi?
Aynen.
Selma bana oynatıyor. Al şunu.
Tamam. Ee, şu anda amacımız Scary Teacher'ın şeyini e, mahvetmek. Kahvaltısı ya kompleks. Ay. Allah'ım. Var ya görmeliydin.
İki defa boğdu bizi.
Boğdu ya. Şimdi erkektik, şimdi kız karakteriz.
Evet. O halde oynamaya gidelim artık, gidelim hadi.
Ay. Ay.
Yarıldık gülmekten Selma ile, değil mi?
Aynen arkadaşlar görseydiniz var ya siz de ne olurdu kim bilir. Girelim.
Ama birazcık önden oynamak istedik. Oyunu tanımak istedik.
Yalnız ilkinde falan e, biz e, kompleksin tuzu koymuştuk. E, aynen ya, bir an şu bir dolap açmıştık, onun içine giremedik.
Fakat boğdu bizi. Daha doğrusu e, merdiven gibi bir yer vardı. Karanlık. Orada buldu bizi. Oraya saklanmıştık artık.
Evet.
Tamam, artık buradan çıkmamız gerek biliyorsun değil mi? Çok da bekletmeyelim arkadaşları.
Bu arada ben ilk olarak şöyle bir oyun yapmak istiyorum.
Evet. Böyle geliyor sanırım, bilmiyorum.
Geliyor ya bence. Arkadaşlar şu an bize noob demeyin, biz biraz.
İlk defa oynuyoruz sonuçta, yapacağımız bir şey yok.
Aynen ya. Aa, bir dakika ya, sanırım benim şey yaptığımı anladı diyeceğim.
Selma ilk, ben ilk yani. Aramızda hiç pro yok. Yani lütfen.
YouTuber'lar rahatlıkla oynuyor. Tabii onlar bilgisayar. Biz oynayamıyoruz.
Ya mutlaka alışırız canım, ilk oynayışım sonuç olarak. Daha doğrusu üçüncü. Üçüncü derken iki defa oynadık oyun tanımak amacıyla fakat ikisini de boğdu.
Arkadaşlar çıkıyor. Bir dakika şöyle bir duralım mı ya?
Lütfen oyunla ilgili tavsiyeleriniz varsa yorumlara yazın.
Aynen. Arkadaşlar nasıl pro olunur bize <laughs> bilenler söylesin.
Ya da saklanacağımız yerler var mı? Çünkü cidden saklanma konusunda berbatız Selma'yla. Uykusu gelmiş, koş kız.
Uykusu gelmiş.
Ver.
Ay.
Aa, hayır.
Ay. Ya bir uyumaya gitsin, banyo yapmaya gitsin ya.
Nereye gidiyor? Bunun banyosu iki dakika sürmüyor, merak etmeyin. on on beş saniye fazla.
Ah.
Tabii bildiğim kadarıyla bilmiyorum ama.
Vay gerçekten. Neyse ben daha fazla abartmayayım bu şekilde ya.
Ama o ilk defa oynadım, normal sonuçta.
Geliyor geliyor hemen kaç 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 kaç.
Koş Mina, koş Mina.
Bence bu komik anlar da diyebiliriz belki. Oh Allah Mina.
Tamam. Bana ee...
Neyse ben belki komik anlar eklerim başka. Ay tabii komik an olsa.
bir dakika.
Bir dakika ne oldu?
Şimdi.
Bu arada hepinizin bayramı mübarek olsun.
Aa. Evet. Hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun.
Ramazan bitti ya. Şeker bayramı.
Ramazan bayramı. Şeker bayramı.
Aynen şeker bayramı.
Artık her neyse. Tamam, ben gidiyorum eve doğru koşacağım Selma. Sana vereceğim. Bu sefer gerçekten sana vereceğim. İki oynayışta da sana vermedim çünkü.
İnşallah bu sefer yapabiliriz. İnşallah. Bir dakika çitlere gidelim bir.
Mutfak dışında her yere gidebilirsin. Bir de mutfağın yakınları dışında.
Bir üst kata çıksa, bir uyumaya gitse.
Heh, heh tamam, üst kata çıktı.
Hadi bakalım bismillah. İnşallah dediğimiz gibi bismillah.
Kitlemiş.
Nasıl yapacağız? Yine. Bir dakika aşağı kata mı iniyor bu? Ha, üstte hala. Var ya bir
Baga girdi.
baga girmesin.
Oy!
Yine çatıya mı çıksak?
Öyle yapacağım.
Yine çatıya çıkalım ya.
Ama duyuyor mu ki çatıya çıktığımızı? Ne bileyim ben. Korkuyorum ama.
Bilmiyorum bence bir bir dakika bir dakika o üste gelebilir ha. Çatıya hemen gidelim. Hadi.
En son burada yakalanmıştık, hatırlıyor musun?
Aynen ya.
Tamam. Hadi gidelim.
Bizi pencereden bakarken çatıda gör gördü. Bir dakika bizi yine görürse yine peşimizden kovalar.
Evet, kovaladığı anda bizi gördüğünü anlıyoruz ve gözlerimizi kapatarak boğmasını bekliyoruz arkadaşlar.
Gelmesini bekliyoruz desek yenidir. Ha yenidir.
Bilmiyorum, ben ilk defa böyle bir oyuna şahit oluyorum. Evet, çok Brawl Stars, Among Us gibi oyunlara alışık olduğum için.
Neyse. Ben de bu aralar ben Among Us'tan pek oynayamıyorum tabii.
Evet, bozulmuş Among Us'ı Selma.
Ya da ne bileyim işte.
Dilim dönmedi. Tamam, şimdi o zaman Selma evin içine girdikten sonra sana vermeye çalışacağım ama evin...
Gördüm.
Öleceğiz. Aa, bir dakika. Bir dakika, koşma.
Ya koşmuyor çünkü biz bir azıcık bir az, azıcık da olsa kaçtık. Ay tansiyon.
O neydi be? Çığlık attık resmen.
Tabii insanız sonuçta.
Arkadaşlar kalbim küt küt atıyor.
Ah, ana biz şu çatıdayız yalnız.
Bahçeye mi çıkıyorsun? Çıkma. Git uyu. Ne yapacaksın oralarda yavrum?
Hadi bizi bir görsün de. Ben buna komik anlar ekleyeyim istiyorsan beni.
İstediğini ekleyebilirsin ama şu anda.
Eğildiğim için sanırım oluyor herhalde. Yapıyor.
Öf ne bileyim ben buralarda gezinip duruyor, korkuyorum.
Hepimiz yemeğini mahvedemiyoruz arkadaşlar.
Bir ara mahvetmiştik ya, değil mi?
Aynen. Bir de oraya o dolaba kaçabilseydik e, üçüncü bölüme girecektik.
Geçti gitti. Burada yavaşlıyor bakın. Ha, pardon sözünü kestiğim için.
Oh. E, şimdi
Enerjim doluymuş. Tuz alacak mıyız? İlk öncelikle yetmiş beş liramız var. yetmiş beşini de harcamak. Bu arada kazanamazsak sanırım otuz da gidiyor. Bilmiyorum. Oynamadım.
bilmiyorum ya, harcayalım şu ikisinden birini. Hadi ha.
Scary Teacher bizi de görsün mü?
Arkadaşlar.
Biz niye görmesin istiyorsun Selma?
Oh. Ne yapayım? Ya çatıya çıksak biz, çıksak biz zaten görür ya. Ben bizi mi görsün mü ya?
Buraya gelmez mi ya? Bizi görürse ne olacağını biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
O halde.
Bak bahçeye çıkıyor yalnız sanırım. Bence ana burada duralım.
Selma!
Bence hemen koş derim, geliyor çünkü.
Run.
Run run run. Ana üste çıkıyormuş. E bu üste çıkıyormuş ama.
Neyse. Koştuk yine de. Mutfağa varmamız gerek bir şekilde.
Arkadaşlar. Eh, bize video fikirleri de verebilirsiniz Roblox.
Gördü sanırım.
Bir dakika, gördün mü bak. Ana o şu an o çatıda dursak bizi o pencereden görmüştü şimdi. Ah. Ay. Ah.
sekiz dakika olmuş. Hala hiçbir şey yapamadık Selma.
Aynen ya. Biz biz de bu oyunda isterseniz ne bileyim eh, bu oyunu niye oynayamıyoruz?
Ya ama giremiyor ki. Gördü.
Gördü mü? Bak bunu.
Merhaba.
Aynen biraz kalsana, biraz kalsana.
Hey. Hayır, böyle bir şey olmayacak. Kapan bile koymuş artık. Ayı mıyız biz? Çok ayıp.
Bir dakika bir dakika kaçıyoruz şuradan bak göremiyoruz. Aa gitti.
Çok ayıp.
Ana.
Aşırı ayıp. Ayı kapanı koymuş. Ayı mıyız biz?
Öyle değiliz. Bu Scary Teacher ne zannediyor arkadaşlar acaba?
Tamam.
Bir dakika bir dakika bizi ha, bizi görmedi. Ha. Kaç saattir çözmeye çalışıyoruz. Of. Ay. Of. Evet arkadaşlar. Yine gitti. Şimdi biz kendimiz yapmaya çalışalım. Hemen yüreğimiz ağzımızda. Şöyle söyleyelim.
Arkadaşlar sanırım geliyor. Arkadaşlar kaçalım. Gelmiyor. Gelmiyor mu bu? Arkadaşlar. Yemek istemiyorum. Korkam galiba. Neyse arkadaşlar. Oy Allah. Scare geliyor. Hı. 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 Geliyor. Arkadaşlar. Şu an ben ben birazcık bu arada arkadaşlar yorumlarda hmm, biraz video fikri de verebilirsiniz. Ben bu aralar hmm, çekmek isteyeceğim bir şey falan olmuyor. Hı. Şöyle bakalım deneyelim. Tamam. Evet. Arkadaşlar uzun zamandır burada bekliyorum. Bir çıkarmamı bekliyorum. Öğretmen. Hmm. Şuraya gidilemiyor ya. Gidilemiyormuş. Neyse. Evet. Evet arkadaşlar, bir de şuraya gitmeyi deneyelim inşallah. Hadi bakalım. Arkadaşlar benim kadar zor. Ya siz ben o kadar kolay yapamıyorum. Şuraya gitsek. Hmm. Pantolonu gözüküyor. Hı. Arkadaşlar şu televizyonda Scary Teacher'ı eklemişler. Hı, garip. Aslında arkadaşlar ben bu oyunu birkaç hmm, ne bileyim birkaç videoda görmüştüm, izledim ama hala zor geliyor. Scary Teacher beni burada bulsa iyi olacak. Bu ne ya? Ha, Scary Teacher kendi tablosuna bakıyor. Evet. Arkadaşlar.
Scary Teacher beni fark etti. Arkadaşlar Scary Teacher az önce bu odadaydı. Şimdi bu odadan çıktı. Bakamadım tabii. Gösteremedim. Bir görmüştür şuradan. Ne bileyim, vazgeçti. Sanırım. Evet. Scary Teacher'ın beni görmesini sağlayacağım ama şöyle açıp kapıyı belki sesi duyar gelir. Şuradaki yıldızı almaya çalışalım ben. Scary Teacher şu ne bileyim ya. Oha Scary Teacher ne yapıyorsun? Scary Teacher burada. Arkadaşlar Scary Teacher orada değildir bence. Arkadaşlar Scary Teacher beni. Evet. Arkadaşlar şu an karşısına çıkacak kadar cesaretim yok benim. Şöyle tepeden mi dursak acaba? Olmaz, ben burada bekleyeceğim. Şurada bir açık kalsın ben. Ya da açık kalmasın ya, sonra beni görür. Ben zaten görür de sonra gelir işte bir şey olur. Arkadaşlar, arkadaşlar Scary Teacher şöyle kızgın halde. Sonra beni görmüştü de gitti yine. Arkadaşlar evet. Arkadaşlar Scary Teacher şüpheli şüpheli bakıyordu. Ya girmek istedim, hemen kapanıyor. Çok da giremiyorum. Bu kadar yalnız. Sen biraz lütfen yeme Scary Teacher. Ne olursun. Niye öyle bekliyor? Arkadaşlar sanırım şey düşünüyordu. Heh, gitti. Gidiyor. Pinky ben seni Scary Teacher ne yapayım? Oh, bu ne ya? Hı. Evet. Ay üst kata çıkıyor, beni görmesin de. Öf. Scary Teacher bir uyumaya gitse falan iyi olacak ama. <clears throat> Sanırım şu anda bahçeye çıkıyor. Hı.
Of. Ya ne oldu? Ben de mi geleyim buraya? Karşısına mı çıkayım? Ne yapayım? Arkadaşlar beni gördü az önce. Arkadaşlar. Neyse gitti. Evet arkadaşlar. Nasıl bir korkaksam hiç çıkamıyorum. Artık. Neyse arkadaşlar. Video güzel olması için şey yapacağım da çıkacağım. Of. Bu da ya ne zor. Bu şey içeri giriliyor mu? Girilmiş. Eğilsem girebilir miyim? Olmaz. Neyse. Arkadaşlar. Evet. Scary Teacher buraya mı geldi? Evet, buraya geldi sanırım. Ana. Beni gördü, niye gelmiyor? Hemen o enerji içeceğini alsam arkasından. Beni görür mü ki? Neyse. Ben çıkmıyorum. Neyse. Videoyu bitirsem mi? Hiç yapamıyorum zaten. Böyle beni görür mü arkadaşlar? Böyle beni görür mü ya? Hı. Çıktan da indim. Ay. Hı. Ne yapayım? Hı. Hı. Evet arkadaşlar. Scary Teacher burada. Beni görmüyor işte. Hı. Arkadaşlar ben korkudan kaçamayacak biriyim ama ne yapayım? <laughs> Arkadaşlar ya. Kaçamadım yine. Öğretmeni sevmiyorum. Neyse arkadaşlar.
Yeah, it's a winter. It's a winter. If it's snowing like the season, it's the winter. It's the winter. Baby, please give me no reason. It's the winter. It's the winter. My body getting freezing. It's the winter. It's the winter. Yeah, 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 yeah. It's the winter. It's the winter. If it's snowing.